Çok oldu.
Biraz bir. Aa bakma şimdi onlara.
Gençlersin artık çok gençsin.
Abone ol bir de like at hey.
Evet. Ne?
Abone ol bir de like at.
Tamam. Benim bir videom olacaktı. Bakalım. Hazır mısın? Başlatayım videoyu.
Ben çekiyorum lan.
Sen de mi başlatacaksın?
Ben dakika canlı yayın. Şu anda ben dakika canlı yayın.
Ha? Nereden ama canlı yayındasın?
Yani YouTube'da.
YouTube'dan mı?
Ya şu anda canlı yayın.
Şu an canlı değilsin ben.
Canlıyım ben. Kişi gelecek sana.
Şu an şu an aynen geldi. Canlı değilsin ben.
Canlıyım ben. Gelecek sana.
Tamam geldi.
Gördün mü? Şu kapa ne ya? Sonradan gelirsin sonra sinir olur.
Aynen şu an bakayım canlıdasın değil mi?
Bakayım sen.
Aynen şu an bakayım canlıdasın değil mi?
Bakayım. on bir. on falan karakterim var benim.
Tamam ben canlıya bakmayayım ya, bakayım şey ses almayayım. Bakayım mı canlıya?
Neyse hadi artık bak. Aa, buraya kanka bakma bence canına şimdi sonra. Belki bir iki saat çekeceğim o şimdi, şimdi artık açıyorum ben Fortnite'ı. Hemen açacağım.
Diyorsan sonra süre bana bakırken insanlar bakırsa. Tamam hadi neyse video senin olsun, canlı yayın devam.
Sen izliyorsun beni?
Hadi hadi neyse ben yapmayacağım, hadi baş.
Ya beni dakika bir kişi izliyor canlı yayın.
Selamun aleyküm o zaman. <laughs>
<laughs> Bu arada duyuluyor sesin. Yaptım duyuluyor.
Kardeşlerim bu canlı yayına gelin, herkes abone olsun kardeşime, bir de like atın diyor.
Bir dakika. Valla yirmi abone oldum mu kutlayacağım ben bunu alacağım ki yeni karakter.
Ki.
Dur abi ben. Bir dakika. Sesim çok kötü geliyor benim. Böyle yapayım. Bir dakika. Ha tamam şimdi hazır. Bir de oynamayacağım ki daha devam edeyim. Gözlerim bozuldu. Lazım aç kalışayım şey ben hiç alışık değilim.
Sen ne yaptın, canlıda değilsin galiba.
Camdayım.
Dur.
Yapayım bir şey ya.
Şu an sadece benim canlı yayında herhalde. Yok biri.
Tövbe estağfurullah.
Yapma ya, gelme va, gelin canlı yayına va, hey. <laughs>
Ha ne oluyor sana?
<laughs>
Gelin artık canlı yayına. Nereye?
Bak senin skinini aldım.
Can nereye?
Kaynak.
Kaynıyor. Acaba ne kaynattıralım, çorba mı? Canım çekti. <laughs> Arena da kaynana.
Ne?
Şimdi azıcık fazla insan gelmeyecek mi oraya sanki?
Çok insan gel buna.
Kanka bebe lazım çok. Bak bir tane mesela çok kişi gelecek. Lazım. Bebe ikimiz olalım.
Zaten ne olacak ki? Ben zaten be arkadaş.
Aa, burada S M G var. Adam kaptı onu. Oo, biz. Oo.
Öldün deme.
Bayıldı.
Helal.
Aldı.
Gelemem yanında seni.
Aa, no shield helal. Kanka bravo sana be. Kurtarabileceğim beni.
Yes.
Adam geldi bitiriyor beni. Kanka adamın kartını aldılar.
Arkalamasın.
Gelim sana doğru, gel yardım et çabuk ol.
Tamam ben seni alacağım. Geliyorum.
Adam gelmeden beni görmeden.
İyi oynamadan.
Adam nerede? Oo, kaldırdı onu galiba. Nerede o?
Valla.
Sen çok dikkatli ol kanka gene de. Görmesinler sen gel kaldır. Ben nerede? Nerede? Tut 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 tut. Görmüyor, görmüyor, görmüyor. Sağlığın gibi gösteresen kendini bak kanka bak.
Ne?
Dedim sana gösterme kendini, gel yanıma.
Aa bak. Neyse tam bir şey diyecektim ama.
Aa, benim şeyim hassasiyetlerim.
Aga nereye hep kenardan sıkıyorlar bayağı. Vallahi bak.
Benim çok hassasım bozulacak ne yaptık orayı.
Bu sefer atlamaz oraya aga.
<laughs> Sen çok çatışmazsın, sen çok çatışmazsın.
Benim en sevdiğim yer orası. Ben oradan ben oradan yedi kilo almadan çıkmam.
Ben oldu şimdi gene üç gün dört gün oluyor oynamam.
Ben gene oradan yedi kilo almadan çıkmam aga. Ben sniper ben
<coughs> Allah ne diyeyim sana. Fuskan benim hassasiyetlerim ölüyor.
şu an seyredeyim canlıyı.
Seyretme.
Şu an yapma herhalde.
Şu anda bir alışmam gerekiyor.
Aga durun.
Seyit bu ayarlar verdiğin için sağ ol kanka.
Lan.
Ama böyle bir şey canlıda görenin anasını avradını artık.
Ne o?
Ayar verdi bana arkadaş. Kullanıcı. Kendisi bana verdi. Sağ olsun. Burada Seyit'e selam söylüyorum kanka. Bu videoyu izlerse. O benim bazen izliyor kardeşler izliyor.
on yedi karakterim var benim.
on yedi karakterin mi var?
Hı hı.
Nice man. Ben de altmış onlar. O kadar altmış skin. Sana alacağım sana bak bir şey göstereceğim. Skull var biliyor musun Skull Trooper?
Kimin ama kanka izleme. Ne?
Skull Trooper biliyor musun?
Ee,
otuz kere skin.
o bende yok. Le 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 le.
İsterdim mi olsun?
Ne?
İsterdim mi sen de olsun?
İsterdim valla.
Var bende o.
Aa, siz para yatırıyorsunuz ama ben hiç para yatırmam. Mesela bir kere yanlışlıkla yatırdım.
Kaç para yatırdın?
on dokuz B G ne? Yani yirmi lira demek.
Hı hı. Ben sana değil mi ben ne kadar yatırdım oyuna?
Kartta da o kadar vardı. Yanlışlıkla bastım. Ben yanlışlıkla görmeden istemeyerek mesela dedim yapayım ayarlarımı istemeyerek dedim zannettim şey oldu, bug oldu bende.
Tamam da söyleyeyim sana ben kaç para yatırdım oyuna?
O gene girmişim bir bak salayım kendime. G K'ya alıp sana.
Ona da bırak söyleyeyim sana ben kaç para harcadım?
Kaç para?
Tahminin üstüne şuna bakayım tahminini.
Tahminim benim aa, üç yüz altmış lira.
Bir kere.
Ha?
Aa, bayağı bir kere hem de.
Sen her gün para yatırıyorsun öyle mi?
Bileyim ne kadar?
Ne kadar?
yedi yüz lira.
E yani şimdi o kadar çok para değil bu ya.
Vallahi billahi yedi yüz lira. yedi yüz de ben ölüyorum.
Tamam sen tamam inandım ben, ben mouse'la yapayım sana.
Allah rahmet eylesin.
Anam baban hiç kızmıyor ama çabuk kan para yatırdı ona.
Onlar veriyor parayı. Parayı nereden buluyor?
Nasıl veriyor sana bu kan para yatırasın? Oha!
Ay oynamayacağım ben. Vallahi bak sikeyim senin ağzını. Amına kodum orospu. X habisini ya. Piç geldi öldürdüm ben tabancayla orospu.
Ne yaptı? Alacağım onu ben, bekle şu alayım tavuk pompiyi.
Ya adam iyi oynar tabancayla öldürdü bir düşünsene. Taktiksel oynam adam tabancayla öldürüyor beni. T T bu merette ağzına sıçayım onu.
Unutma sen buna nasıl öldün?
Aa nuba baksana. Doğru. Havadan da öldürmedim bunu. Bok yedik. Lan abi bunlar. Anas nasıl oynar bu piçler?
Ne? Kafadan kırk beş vurdu.
Bizim iki roundumuzun abi.
Abi bu oyunun anasını avradını vallahi be ya o.
Ben.
Hatta bu şey işte vallahi Kur'an çarptı bu şey önemli.
Amına koyayım onun ya ben.
Ben bu oyunun anasını sikeyim vallahi be ya. Hassasiyetler problemi oluyor bana. Oldu kaç hafta oynamıyorum. Kapayacağım ben videoya rezil olayım vallahi. Boşuna video çekiyorum.
Ama ne ama ne rezil oluyorsun? Hiç bir izleme yok şu an.
Oluyor.